İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Akşamında ben tacize uğradım. Aftan yararlanan bir Suriyeli yani. Ben otobüs beklerken geldi mesela, olmayacak hareketler yaptı bana. Şikayet ettim. Serbest bırakıldı. Neymiş? Korona olduğu için serbest bıraktık. İçeride ölürse devletin başı yanar. Artık Allah'a elimizi açtık. Yani hükümeti es geçtim. Hükümetten artık bir beklentim yok. Hiçbir şekilde yok. İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor? Teşekkürler. Ekonomik durumlar nasıl? Nasıl geçiniyorsun?
Ekonomi gerçekten yani bir genç olarak benim gelecekten hiçbir şekilde bir şeyim yok. Yani yok çünkü mesela şöyle bir şey diyeyim ben 1,5-2 ay önce bir tacize uğradım ama ben hakkımı arayamadım.
Neden?
Neden? Serbest kaldı. Bu birinci neden. İkincisi gelecek yani gençlere bir şey sunulmuyor. Hiçbir şekilde ben okudum ettim, ne oldu? Hiçbir şekilde mağazada çalışıyorum. Benim müdürüm mesela 4 yıllık üniversite okumuş mesela. İç mimarlık okumuş. Hiçbir şekilde şey yapamıyor. Hani iş bulamadığı için gelmiş bir mağazada müdürlük yapıyor. Kesinlikle küçümsemiyorum ama kimse hak etmiyor.
Peki tacize uğradım dediniz.
Evet.
Ne oldu? Nasıl bir olay oldu? Anlatmak ister misiniz?
Aftan af çıkardılar. Aftan yararlanmış elin Suriyelisi mesela. Aftan yararlanmış bir Suriyeli. Ben otobüs beklerken geldi mesela, olmayacak hareketler yaptı bana. Ve ben şikayet ettim.
Şikayet ettiniz.
Serbest bırakıldı. Neymiş? Korona olduğu için serbest bıraktık. İçeride ölürse devletin başı yanar. Devlet bana sahip çıkmadığı sürece ben devlete ne gibi? Benim şu an ilk amacım ne biliyor musunuz? Bir şekilde çalışıp paramı biriktirip o vize midir nedir onu çıkarıp yani direkt İsviçre, Avrupa'ya kaçmak yani kesinlikle. Kesinlikle yani bak ülkemi çok seviyorum. Milliyetçi bir aileden gelmeyim. Ama şöyle diyeyim, şu an hangi partiye oy vereceğimi bilmiyorum. Şurada 1,5 ay kaldı seçime. 1,5 yıl kaldı. Hangi partiye oy vereceğimi bilmiyorum. Çünkü hepsi, ya biliyorum hepsi gelecek, hepsi adaletsiz. Hepsi iktidar uğruna gelecek. Hepsi hiçbir şekilde, hani herkes diyor yok işte ben bunu gelirim, bunu yapacağım, bu gelirse asgari ücret şu olacak, gençler böyle olacak. Güvenmiyorum. Kesinlikle güven. Hepsi iktidar uğruna bir şeyler söyleyecek, bir şeyler sunacaklar, bir şeyler yapacaklar ama hiçbiri icraatını göstermeyecekler. Bunu biliyorum yani. O yüzden ben ekmek partiliyim. Kesinlikle benim kadınıma, benim çocuğuma, gelecekteki çocuğuma, aileme, özellikle kadınlara ve hayvanlara kim sahip çıkıyorsa ben ölene kadar ona oy veririm. Gerekirse.
İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasıyla bu durumun sizce bir alakası ya da bir şey olabilir mi?
Tabii ki de İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Akşamında ben tacize uğradım.
Ve ben o sözleşme kaldırıldı diye Twitter'dan okuduktan sonra artık zaten adalet Twitter'da. Instagram'da başka yok. Bunu herkes, siz, biz hepimiz biliyoruz. Sabahında kaldırdı, benim şurama bir his doğdu. Dedim ki Allah'ım dedim hayırlısı olsun. Akşamında saat 7.30 falan da ve sırılsıklam yağmur yağıyor. Tahrik edecek hiçbir şey yokken tacize uğradım. Yani hiçbir şekilde sonra çıktım işte hakim dedi ki 5 sene denetim ver. Kardeşim bu adam zaten torbacılıktan, uyuşturucudan ve önceki hayatına sicilinde taciz olayından girmiş bir adam. Sen 5 yıl denetim versen ne olur, vermesen ne olur?
Size bu tacizi yapan kişi bir Suriyeli dediniz değil mi?
Evet. Hı hı. Doğru. Aftan yararlanan bir Suriyeli yani. Ve daha yeni oldu. Mart'ın sonu ile 1 Nisan'da benim Çağlayan Adliyesi'nde şeyim vardı. Mahkemem vardı.
Peki şu anda 500 bin ile 1 milyon arasında Afgan mültecinin daha ülkemize giriş yapılacağı söylentileri var. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Valla benim erkek arkadaşım,
Yeni tacizciler mi geliyor?
yani şimdi ağzından kaçtıyım. Şöyle diyeyim, benim erkek arkadaşım sınırda görev yaptı ve sınırda mülteciler içeri girdikleri sırada onlar yakalıyor ve kendi ülkelerine geri dönüyor. Kimileri kaçıyor falan filan, başka seçi bilmiyorum ama onların ülkelerinde bu kadar rahatlık yok.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bu kadar güzel, ne bileyim hani güzellik yok diyelim. Hepsi böyle o kadar hani karanlığın içine gömülmüş ki birden buraya gelince bir ışık görünce hani bir köpeği nasıl böyle karanlık odada hapsedersiniz, birden tasmayı çıkıp hani karanlık odadan çıkar ya aydınlığı görünce çıldırır kudurur. Bunlar da öyle bir şey. Yeni tacizciler geliyor. Allah yani Rabbim inşallah ülkemin kadınlarına, çocuklarına, kızlarına korur yani. Artık Allah'a elimizi açtık. Yani hükümeti es geçtim. Hükümetten artık bir beklentim yok. Hiçbir şekilde yok. Yok yani saygı sevgi yok, eşcinsel bir şey yok. Ya abi onun hayatı. Onun hayatı yani. Eşcinsel onu yarın öbür gün sen evlen, senin çocuğun olmayacağı ne malum? Ya da senin babanın önceden olmadığı ne malum?
Bu size değil de siz bir milletvekilinin kızı olsaydınız.
Hı hı.
Bu durum sizce değişir miydi?
Değişmezdi. Yani şöyle, ben şu an hükümete hiç güvenmiyorum. Hani hiçbir partiye güvenmiyorum daha doğrusu.
Yok, şey için sordum. Siz bir milletvekilinin kızı olsaydınız, tacize uğrasaydınız.
Evet ya benim babam olmazdı. O zaman olmazdı. O zaman o kişinin hani gelmiş geçmiş sülalesini bir şekilde hani nasıl düdüklü tencereye koyup gönderirlerdi eminim yani. Çünkü gördük yani günümüzde o 18 yaşındaki kız tecavüz oldu, kendini öldürdü. Hiçbir şey olmadı. Hala hani dışarıda ve onu hakaret eden ünlülere mesela dava açtı. Hala aramızda. Yani bence olmaz, daha beteri olurdu. İçeride tutarlardı bir kere. En azından benim hakkım savunulur. Ama şöyle bu kadınlar yani ne bileyim annesi babası işte milletvekili diye, emniyet müdürü diye bunları şey yapmamaları lazım. Kadın kadındır bir kere. Kadın hani her şeyden önce bir insan. Kadınların hiçbir şekilde bu ülkede değeri yok. Aa, askılı giymiş, tamam bu yollu.
Bir kere dış görünüşüne yargılıyorlar.
Bir ön yargı var.
Tabii ki de kadınlara çok büyük bir ön yargı var. Belki de bu ön yargı yüzünden şu an biz eziliyoruz. Belki de şu an biz bu röportajı yapıyoruz ama hiç haberimiz olmadan bir kadın öldürüldü. Ve hakkı hani 50 kere koruma talebi etmiş ama 50 kere red cevabı almış. Niye? Kocası.
Devletimiz sizce neden bu konuda yetersiz?
Yetersiz.
Neden yetersiz?
Neden? Çünkü yani şöyle metro yapmaktan, işte TOKİ'lere TOKİ yapmaktan, işte ne bileyim yeni evler, arsalar yapmaktan kadınlarına zaman ayıramıyorlar. Kesinlikle ayıramıyorlar. Hani bir kere ne bileyim bir kadından dünyaya geldiklerini unutmuşlar. Sadece onlar için kadın kendi kızları, kendi karıları, kendi kuzeni, kendi şeyi ama ülkenin kadınları değil.
Peki sizin aklınızda şu an bu durumu değiştirebilecek bir isim yok mu?
Mansur Yavaş var.
Bir tek ona güveniyorum.
Bir tek ona güveniyorum.
CHP'den eğer şey olursa Cumhuriyet Halk Partisi.
Mansur Yavaş. Ben Mansur Yavaş'a güveniyorum. Yani ne bileyim Mansur Yavaş'a inanıyorum. Yani onun o Twitter'da da takip ediyorum onu. Onun şeylerine baktığım zaman güveniyorum. O güveni alıyorum İnşallah diğer hükümetler gibi, diğer inandıklarım gibi. Mesela ben CHP'yi tutuyordum ama bazı yaptıklarından, bazı ne bileyim HDP ile şey yapmalarından dolayı ben tutmuyorum artık. Çünkü ben yani şöyle şehitlerime gerçekten güvenen eden bir kızım. Hani o şehit ailelerine sonsuz saygım vardır. Hani gider onların evinde hiç para almadan çalışırım. Çünkü o kendi canından bir parçasını zaten bu vatana şey yapmış, feda etmiş yani. Sen gidiyorsun o şehitlere sebep olmuş bir şeyle, partiyle şey yapıyorsun, anlaşma sağlıyorsun. Bitti yani hiçbir şekilde. Ben milliyetçi bir kızım, ben bayrağını seven bir kızım. Ben o yüzden iktidara kim gelirse gelsin önce vatanını, milletini, askerini, polisini, kadınlarını, hayvanlarını seven bir iktidarı istiyorum yani. Paradan önce zaten. Para zaten bir şekilde şu an burada simit satsam yine günümü kurtarırım. Ama namus, şeref ve öncelikle saygı ve sadaket bununla en öncesi bu yani.
Çok teşekkür ediyoruz sana görüşlerini bildirdiğin için.
Rica ederim.